Herkese merhaba. Yine bir kutumuz, daha doğrusu poşetimiz geldi. Nereden geldiği belli ama ben yine de bir poşeti açıp size göstereceğim. Muhteşem sayıda kitap olması gerekiyor içinde. Bayağı kalın. beş kilo kadar. Poşetin üstünde yazana göre beş kilo kadar. Aa, çok iyi. Evet ama bunu böyle açamayacağım. Yine P T T Kargo'dan geldi. Cuma günü yola çıktı. Cumartesi bana ulaştı. Bu çok ilginç. P T T Kargo son zamanlarda bayağı çılgın çalışıyor. Evet, bir adet böyle bir poşetlenmiş ya maşallah. Neyiz, neyimiz var? Start Matematik. Bunu daha önceden kanalda incelemiştim. Dolayısıyla bunu kenara ayırıyorum. Şimdi evet, matruşka gibi poşet içinde poşet çıkıyor. Bu çok iyi poşetlenmiş. Şimdi becerebilirsem bunu açacağım. Kitaplara zarar görsün istemiyorum ama yok. Olmayacak çünkü bir poşet daha var gibi görünüyor. En iyisi yine şöyle makasla bunu. Evet. Çok iyi. Evet, tanıdık kitaplar göründü. Oo, çok iyi. Tam bir set gelmiş. Nihayet başardım. Evet, nelerimiz var? Ee, üç dört beş T Y T Matematik Soru Bankası yeni baskı. Çok iyi. Bunun kanalda incelemesi vardı ama bu seneki baskıya ait bir incelememiz yok. Aa, bu güzel. A Y T Matematik Soru Bankası. Bunun kapak baya baya değişik. Evet, bunu da kenara koyuyorum. Ve Geometri Soru Bankası. Biraz buradan kulakçık zarar görmüş ama maalesef üzücü bu. Ardından ne gelmiş ve seti tamamlanmış. Bunun kanalda e, inceleme videosunu çekmiştim. Bu kitap çıkar çıkmaz gelmişti. E, bayağı da güzel izlenmişti. İzleyen arkadaşlara buradan teşekkür ederim. Şimdi onun da ikincisi gelmiş. Yani kaç kitabımız var? Abi Geometri bir iki, A Y T Matematik Soru Bankası, T Y T Matematik Soru Bankası ve bir de e, sıfırdan başla Start. Evet.
Kimin? Şenol Hoca'nın. Daha önceden bunun da kanalda incelemesi vardı. Evet, soru bankası. Şimdi bunlarla ait e, normalde kamera açısını değiştirip e, bir takım cümleler kuruyor, incelemesini yapıyordum ama bunlara ait incelemeyi herhalde şöyle yaparız. E, sanırım ben de A Y T, T Y T, Geometri bir, aynen. E, her birinden birer tane var geçen sene ait olanlar. Onlarla ufak bir karşılaştırmasını yaparım ben e, kendi içimde. E, eğer söylenecek bir takım sözler varsa onları da başka bir videoda e, paylaşırız sizinle. beş adet e, kitap gelmiş. üç dört beş yayınlarına buradan teşekkürlerimizi iletelim. Buradan öpücüklerimizi yollayalım. Kısmetse bu kitaplar e, önümüzdeki çekilişlerde e, sizlere takdim edilecek. Evet. Burada bırakıyorum o zaman. Bir, bir adet daha kitap e, var beni bekleyen. E, şimdi ona geçeceğim. E, kendinize çok çok iyi bakın. Beğenip paylaşıp abone olmak ellerinizden öpsün. Hoşça kalın.